Selam arkadaşlar. Bugün çocuk, dört çocuk bakıcısı oluyorum. Şimdi bakalım. Uyuyorlar dördü de. Birazdan anırmaya başlarlar. Biraz kafa dinleyelim. İnga, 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 inga. Al, anırmaya başladılar. Şuradan. Ne oldu çocuğum? İnga, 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 inga. Süt istiyorlar kesin. İnga, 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 inga. Getireceğim, durun ya. Isıtmam. Isıtmam lazım. Şu masaya getireyim. İnga, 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 inga. Ya başımın etini yediniz ya. Heh. Sonunda pişti. Şunu koyayım. Diğerini başlayalım. Diğerini ısıt. Heh. Gel gel sütü. İnga. İnga, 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 inga. Diğerleri de anırmaya başladı şimdi. Bulaşığa şu suda. Sütte. Ha, piş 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 piş. Diğerine koy. Ha. Koş koş koş. İnga, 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 inga. Oh be, sonunda uyudular ya. Hadi diğerinki pişti. Bu dört çocuğa bak bak ne kadar zor ya. Geldi geldi sütün, ne bağırıyorsunuz? İnga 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 inga. İnga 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 inga. Ya ötme hemen ya. Geliyorum. İnga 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 inga. Al, çok şükür. Şükürler olsun uyudu. Dört çocuğa bakmak şimdiden zor. Koşunlar da. Hı. Şimdi birazdan gezmeye de götüreceğim. Dolapta dondurma var. Bebeklerden gizlice yiyeyim bari. İnga, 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 inga. Uf, keyif yapamadık. Tam ya geliyorum. Dondurmayı da bıraktım. Hanginiz ağlıyor? İnga, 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 inga. Tamam. Artık bittim. Dondurma falan yemiyoruz ya bu çocuklardan. Şunu da koy dolaba. Al pişti senin de sütünde. Gel. Sen miydin hangi? E, geri uyumuş bu. Ya, süt veriyor, uyuyor anne.
Ya. Hı. Çok şükür kafa dinleme vaktim. Biraz uyuyayım da sonra görüşürüz, ben uyuyorum. Ay sonunda uyandım ya. Kardeş ötmedi ya. Bir bakayım ne olmuş. Öldürem ya, hemen uy uyumuşlar. Şimdi gezmeye gideceğiz. Şimdi gel bakalım. Dördünü ben nasıl taşıyayım ya? Dördünü taşımak da ne kadar zormuş. Bebek arabalarınız neredesin? Ay geçin geçin ya, düşeceğiniz. Be- bebek arabanızı getiriyorum ben size. Kendiniz gibi bebek arabanızı taşımak da zor. Ay. Getirdim ya. Al bin. İkiniz yan yana mı ne? Artık sizi taşımak zor artık. Bin. Sen bin. Hı. Hı. Siz böyle bir seferde taşıyabilirim. Rahat mısınız çocuğum? Rahatsınız değil mi? Hı? Durmayın bari biraz oturun. Oh. Biraz sonra çıkarız. Ya niye oturmuyorsunuz? Tam masaya çıkın. Siz masada gezmeyi seversiniz. Anlayın. İnga inga inga. Tabii canım, siz de dondurma isteyin. Al ye. Kış ayında hasta olacaksınız ya. Al bir tane. Gelin. Binin şu arabaya. Bin bin. Evladım binsene ya. Geç. Çıkarız. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Buna nereye terk edilmiş gibi. Mor. Evet bakalım. Siz burada bekleyin çocuk. Ben iki dakikaya geleceğim. İnga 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 inga.
Ay geldim ya, çocuklar ne yapıyormuş? Siz nereye girdiniz? Siz beni delirtmek için doğdunuz herhalde. Delirtmek için mi? Siz beni delirtmek için herhalde. Ya çıksanıza şuradan. Gel. Yüz yüz. Gelin ya. Geçin oturun. Otur otur. Uf, mahvedeceksiniz ya, sinirden falan çatlayacağım ya. Buradan hemen gitmeliyiz. Bu çocuklar yoksa. Allah atlıyor atlıyor. Tut tut tut. Hemen çık çık çık. Çık, çık. Hadi bay bay. Hadi biz, biz gidiyoruz. Hadi. Korkusunda kaç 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 kaç. Ay ne oluyor ya bunları da? Ben kameramı da yerleştireyim. Yoksa buraya hırsız falan girer. Hmm. Çıkart. Hmm. Hmm. Evet geldik. Bu arada arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Burada böyle uçan bir şey var. Böyle uçan bir süpürge. Buradan sonra burada kıyafet. Burada da cadı şapkası var. Onu gizemini de gösterdim. Siz merak edeniniz olursa diye. O zaman kaldığımız yerden bebek bakıcı gününe devam edelim. Hadi gelin çocuklar ya. Şurada bir durun ya. Allah Allah. Benim gitmem gerek. İşim var daha şurada. Bir şeyler dolduracağım. Durun. Nga. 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 Inga, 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 inga. Hmm. Inga, inga, inga. Ag, ag. Inga, inga. Inga, inga. Şinga, şinga, inga, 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 inga. Inga, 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 inga. Hemen şimdi şuradan. Hmm. Bir tane su, bir tane. Şuradaki baş dinleyeyim, gel bakalım. Senin olsun buraya açayım.
Çocuklar bu haliniz ne? E siz kaç yaşındasınız da böyle yapabiliyorsunuz ya? Çıkar şunları kafanızdan. Meyve bağlamışsınız kafana. Sen de buranın bekçisi mi oldun, şapka takmış ya. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.